Oo, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Korku Kuşağı gecesine hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu akşamki oyunumuz Five Nights at Freddy's dört. İkinci geceyi geçmeye çalışacağız. Bana bırakın, Five Nights Pro'su geldi. Hiç sıkıntı değil. Hiç problem değil. Korkmanıza gerek yok. Ben buradayım. Evet, tamam, okey. Bu arada taktiklerinizi aldım. Her şey okey. Gece on iki ve sıkıntımız yok. Tamam. Henüz gelmiyorlardır değil mi? Yani gece birden sonra falan geliyorlardır muhtemelen. O yüzden çok fazla ses kontrolü yapmıyorum. Sadece elemanları koridorda yakalamaya çalışıyorum. Bu videoya niye like atıyorsunuz lan? Ben bu oyundan çıkamayacak mıyım? Tamam. Okey. Olay bende. Çözeceğim ama çözeceğim. Yapacağım bu işi. Merak etmeyin. Hiç problem değil. Oyunu bitireceğim arkadaşlar. Okey. Lan. Tamam. Bu arada o ortadan gelen bir şey vardı, hatırlıyor musunuz? Hoppa. Ee, puppet. Bu Chica'nın puppet'ıymış. Onu kontrol etmediğimiz için gelmiş. Dur bakayım bir. <laughs> Tilki, tilki tilkiyi ısırmaz oğlum. Bir dakika. Hop. Tamam. Ses kasacağız. Tamam. Saat bir oldu. Ses kasabiliriz artık. Yok lan bence. Heh, tamam. Okey. Şimdi London Bridge is falling down. Arkada bir şey var. Haha, yakaladım seni. Lanet olası Freddy. Burada bir şey yoktur. Tamam. Ee, Foxy. Foxy. Aa, tamam. Gördüm seni, gördüm, gördüm. Sıkıntı yok. Hiç problem değil. Olay bende arkadaşlar. Aa, tamam. İkisi de geliyor. İkisi de geliyor. İkisi de geliyor. İkisi de geliyor. Abi burada. Sesini duydum. Burada, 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 burada. Tamam. Sen buradasın. Sen neredesin? Burada değilsin değil mi? Aa, tamam, okey. Arkaya bakalım. Tamam. Foxy sen ne yapıyorsun? Tamam. Foxy'den bir ses yok şu an için. Oo, burada. Burada. Tamam, gitti. Okey. Burada mısın? Oo, tamam. Okey. Burada değil. Nice. Gece üç. Oğlum jumpscare yemeden atlatacağız. Pro'yuz lan biz.
Chica Chica burada. Tamam. Okey. Tamam, nice. Şşt, Freddy. Ee, okey. Burada mısın? Tamam, değilsin. Gece üç. Sanki yok gibi lan. Dur bakayım bir. Okey. Freddy. <laughs> Ben bu işi kaptım lan. Pro oldum baksana. Tamam, süper. Oo, oğlum bak şu an evin dışında... Ee, tamam, sıkıntı yok. Evin dışında fırtına var, tamam mı? Bir uğultu geliyor. Tamam, bunu unutun. Bunu görmediniz. Sıkıntı yok oğlum. Olay bende. Hiç problem değil. Tamam. Prolaşıyoruz. Yani öğreniyoruz bunların taktiklerini. İyi de ben orada bayağı bir şey yapmış. O, oğlum gece on iki lan. Hemen gelinmez ya. Manyak mısın nesin ya? Hoppa. Tamam. Foxy'den haber yok. Şimdi bunu kontrol etmediğimiz zaman, ama ben bunu kontrol etmiştim. Galiba dışarıdaki uğultuyla karıştırıyor olabilir miyim? Tamam. Nice. London Bridge is falling down, falling down, falling down. London Bridge is... Tamam, okey. Henüz yok. Nice. Tamam. Ee, Foxy. Foxy buralarda değilsin değil mi? Oğlum arkadan ses geliyor, dur. Ee, hop. Tamam. Nice. Hiç problem değil. Hiç problem değil. Olay bende. Tamam. Gece bir. Gece bir. Ve biz atlatacağız bu geceyi. Tamam. Hoppa. Freddy sen yerindesin. <laughs> Tamam. Çözdük oğlum bu işi. Hiç problem değil. Harbiden bak. Korkmuyoruz değil mi? Ben çözdüm yani. Artık ben proyum ya. Ee, gel bakayım. Tamam. Nice. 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 Atlattık. Atlattık. Bu geceyi atlattık. Gece daha bir. Hoppa. Bonnie yakaladım seni. Yavşak Bonnie. Oradan ne geliyorsun oğlum? Freddy. Tamam. Freddy'de bir sıkıntı yok. Okey. Foxy. Tilki tilkiyi ısırmaz diyoruz.
Hoppa, tamam. Gece iki. Burada bir şey var mı? Bence yok ya. Tamam, okey. Ee, Freddy. <laughs> Tamam, Foxy. Foxy. Tamam. Bence yok. Bakayım bir. Bence yok ya. Tamam. Hiç problem değil. London Bridge is falling down, falling down, falling down. Tamam. Gece üç artık prolaştık arkadaşlar. Hiç problem değil. Bu oyunlar bize vız gelir tırıs gider kardeşim. Gel bakayım. Yok en korkunç şeymiş de falanmış da filanmış da. Neymiş? fnaf dört abi çok korkunç. Okey. Tamam, bana güvenin. Bu sefer bana güvenin. Bu sefer bana güvenin, atlatacağız. Atlatacağız. London Bridge is falling down. Tamam, bir dakika dur. Şşt. Bence yok. Tamam, nice. Ee, galiba soldan. Hoppa. Nice. Hemen şöyle bakalım. Tamam, Freddy. Klasik Freddy ya, sıkıntı yok. Oo. Chica, yakaladım seni. Tamam, Bonnie seni de yakaladım. Ee, nice. Okey. Bu geceyi atlatacağız. Bu geceyi atlatacağız. Nice. Oğlum Bonnie gelmeye çalışıyor bak. Tamam. Şunu, şunu kontrol. Okey. Ee, sanki Bonnie geldi. Hoppa, tamam. Sabah dört. Sabah dört. Sabah dört. Tamam, burada kimse yok. Oo, Chica yakaladım seni. Bonnie gelmiştir. Tamam, gelmemiş. Çok güzel. Harika. Harika. Freddy. Korkmuyoruz oğlum senden. Tamam. Ee, ses kas, ses kas, ses kas. Tamam. beş. Atlatacağız bu geceyi. Bana güvenin. Five Night Pro'suyum ben.
Tamam, bana güvenin. Bu sefer geçeceğiz. Bu sefer geçeceğiz oğlum, sıkıntı yok. Tamam, okey. Okey. Yemin ediyorum ikinci gecede kaldığıma hala inanamıyorum ya. Ee, bence burada yok. Tamam, süper. Ben sol taraftan sesler duyuyorum asıl. Ses kasıyoruz. Bence yok. Tamam, okey. Gece iki. Ee, arkada kimse yok. Ön taraf boş mu? Bence boş. Foxy gelmeyecek gibi ya. Ee, ses var mı? Tamam. Uuu. Chica'yı yakaladık. Güzel. Chica'yı yakaladım. Bonnie'yi yakalayacak mıyız? Bonnie'yi de yakaladık. Harika. Harika. Freddy git. Sese bakalım. Abi burada. Burada, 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 burada. Bana güvenin. Hiçbir sıkıntı olmayacak. Hiçbir problem olmayacak arkadaşlar. Artık jump scare yemeyeceksiniz. Tamam, süper. Sesimizi kasalım. <laughs> Hala ikinci gecede olduğuma inanamıyorum bu arada. Ee, tamam. Uuu, burada. üç, dört, beş, altı, yedi. Aa, tamam, okey. Yani beş saniye demişsiniz de ben işi garantiye almaya çalışıyorum. Hop, tamam. Gece bir, gece bir, gece bir. Hoppa. Şimdi ee, Bonnie. Tamam, Bonnie geri gitti. Chica ile biraz uğraşacağız. Burada olabilir mi? Bence değil. Tamam, okey. Ee, Bonnie burada olabilir. Bonnie. Bonnie. Bonnie, Bonnie. Dur. Bence burada değil ya. E, uuu. Chica geliyor. Chica geliyor. Bir dakika dur. Burada yok. Tamam, okey. Oğlum Chica'nın sesi duyulmuyor yalnız ha. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Burada mı lan? Burada mı? Tamam, okey. Yok yok, tamam. <laughs> Burada yok, burada yok. Lan oğlum Freddy git. Freddy şu an seninle hiç uğraşamam. Bence yok. Tamam. Gece iki. Hadi atlatacağız bu geceyi. Oo, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Okey, okey, okey. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ben de bu iş. Tamam. Arkadaşlar ikinci geceyi atlatacağım. İkinci geceyi atlatacağım. Hiç problem değil.
Burada mı? Oo, burada. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Hoppa! Tamam. Nice. Bu sefer yemediniz. Bu sefer yemediniz. Hop. Tamam. Okey. Her şey on numara gidiyor. Çekil lan oradan. Dur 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 dur. Burada yok bence ya. Burada yok. Tamam. Okey. Ee, bence yok. Tamam. Sabah beş atlatıyoruz. Bu geceyi bitireceğim. Bu geceyi bitirip üçüncü geceye geçeceğim. Hadi bakayım. Abi burada. Dur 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 dur. Tamam. Tamam, okey. Okey, çok iyi gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz. Harika gidiyoruz. Tamam. Sabah beş. Sabah beş. Sabah beş. Problem yok. Olay bende. Siz arkanıza yaslanın ya. Oğlum ben Five Night Pro'suyum ya. Hiç problem değil. Atlatırız biz bu geceleri. Tamam. Ee, Foxy gelmedi. Yani bu sefer gelmedi. Tamam, okey. Ama artık bitsin. Bitsin lütfen. Lütfen. İşte bu. <laughs> Arkadaşlar. Bence proluğumu bir kutlayın ya. Yorumlarda bir yazın bakayım. Selim abinin proluğu hakkında neler düşünüyorsunuz? Bir yazın bence yorumlarda. Bence buna bir yorum gelir diye düşünüyorum. London Bridges. Oğlum ağlama lan, kalk. Ağlama oğlum. Başın öne eğilmesin. He left without you. Seni terk etti. Senin nefret ettiğini biliyor. Haklısın. Arkandaki çıkıştan koş ve defol git. <laughs> Yani tam olarak öyle demiyor ama. Çabuk. Çıkışa doğru git. Tamam, gidiyorum. Oo. Diğer taraftan git. Sana birileri yardımcı olabilir. Seni yakaladığında ne olacağını biliyorsun. Tamam, okey. Gidiyorum Freddy. Freddy biraz değişik görünüyor. Bana yardım edebilirsin. Sen çok güçlü olmalısın. Tomorrow is another day. Evet, siz de bizi mi kekliyorsunuz oğlum ya? Fun with Plushtrap. Evet, bunu direkt atlatırsak gece ikiden başlıyormuşuz. Nice. Haha, ne oldu lan? Yakaladım seni. Terbiyesiz. <laughs> Evet. elli kırk dokuz. Ses kasın. Hoppa. Ne haber? Yavşak. Bence yakaladım.
Yakaladım. Oğlum hadi gel artık. Hop. Lan oğlum gel tamam. Korkma. Hop. Lan oğlum gelsene. Too bad. Arkadaşlar üçüncü geceyi bir sonraki videoda oynayacağız. Önerilerinizi mutlaka yazın bana. üçüncü geceyle alakalı. Yani bayağı bir öneri yazıyorsunuz. Teşekkür ederim ama üçüncü geceye özel bir öneri istiyorum sizden. Hemen şöyle bir bakayım bir gitmeden. <laughs> Neyse bu gece de çok daha zor olacak. Öyle tahmin ediyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Taklaya gelmeyin.